Şimdi arkadaşlar altıncı sınıfın birinci ünitesinin önemli konularından bir tanesi de ilahi kitaplar. Bu dersimizde ilahi kitap ne demek ve hangi peygambere hangi ilahi kitaplar gönderilmiş, gönderilmiş olan bu ilahi kitapların temel özellikleri nelerdir? Bununla ilgili bir konu anlatımı yapacağım. Çok dikkatli bir şekilde dinlerseniz eminim arkadaşlar bu konuyla ilgili herhangi bir eksiğiniz de kalmayacaktır. Şimdi ilahi kitaplar kavramına geçelim. Biz bu isim tamlamasından, bu kavramdan, bu terimden ne anlamamız gerekiyor? Onunla ilgili arkadaşlar bir küçük anlatım yapalım. Öncelikle şu bilgiyi bir daha vurgulamak gerekiyor. Yüce Allah tarih boyunca insanoğluna dünya hayatındaki sorumluluklarını bildirmek, neyin iyi, neyin kötü olduğunu ona öğretmek, Allah'ın insanoğlundan ne istediğini, neler yapması gerektiğini, neler yapmaması gerektiği konusunda bilgilendirmek amacıyla, rehberlik etmek amacıyla pek çok ilahi kitap ve peygamber gönderdiğini söylemiştik. Şimdi bu peygamberler ve peygamberlerin temel özellikleri ilgili anlatımları önceki derslerimizde yaptık. Bu derslerimizde de bu ilahi kitapların gönderiliş amacı, ilahi kitapların tanımı ve hangi peygambere hangi ilahi kitap gönderilmiş, bunların temel özellikleri nelerdir? Bununla ilgili anlatıma geçelim. İlahi kitabı şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Allah'ın peygamberlere göndermiş olduğu vahyin yazılı halidir. Bir daha söylüyorum. Allah'ın peygamberlere göndermiş olduğu vahyin yazılı halidir. Biz buna ilahi kitap diyoruz. Tabi ilahi kitaplarla ilişkili olan önemli bir kavram daha var. O da suhuf. Onu da daha sonra geleceğiz. Ama şu anda bilmemiz gereken ilahi kitap ne demek bu? Arkadaşlar ilahi kitapların temel özelliği dünya hayatında insanoğluna sorumluluklarını bildirmek, hem dünya hayatının hem de ahiret hayatının mutluluğunu sağlayacak inançla ilgili, ibadetle ilgili, ahlakla ilgili temel konuları içeren bir kaynaktır ilahi kitap. Bütün peygamberlere ilahi kitap verilmemiştir. Biz peygamberlerle ilgili konuları işlerken şu ifadeyi vurgulamıştık. Peygamberleri diğer insanlardan ayıran en temel özellik onlara vahiy gelmesi. A'dan Z'ye bütün peygamberler Allah'tan elbette vahiy almıştır. Ama biz orada şöyle bir ayrımda daha bulunmuştuk. Resul peygamber ne demekti? Nebi peygamber ne demekti? Şöyle bir ayrımda bulunmuştuk. Kendisine yeni bir ilahi kitap verilmiş yahut suhuf verilmiş peygamberler Resul peygamberlerdir. Kendisine yeni bir ilahi kitap verilmemiş, sadece vahiy gönderilmiş ve bu vahyin çerçevesinde insanları doğru yola iletmekle görevlendirilmiş olan peygamberlere de Nebi peygamber demiştik.
Hatta şöyle de bir örnek vermiştim o sırada, çok iyi hatırlıyorum. Aynı dönemde yaşayan Hazreti Musa ile Hazreti Harun, ikisi de peygamberdir. Ama ikisini ayıran önemli bir özellik var. O da nedir? Hazreti Musa'ya Tevrat isminde bir ilahi kitap verilmiştir. Dolayısıyla o Resul bir peygamberdir. Ancak Harun Aleyhisselam'a ekstra bir ilahi kitap verilmemiştir. O da nebi bir peygamberdir şeklinde bir örnek vererek o küçük anlatımda ilahi kitap kavramına da değinmiştik. Kısaca ilahi kitap böyle arkadaşlar. Bir takım peygamberlere gelen vahyin yazılı halidir. İlahi kitap şeklinde verilmiştir. Aynı zamanda ilahi kitap yerine kutsal kitap ya da semavi kitap tanımları da kullanılmaktadır. Bir daha söylüyorum. Bazen soru kalıplarında, cevap şıklarında verilen metin içerisinde ilahi kitaptan bahsedilmez. Onun yerine arkadaşım kutsal kitap yerine, işte ilahi kitap yerine kutsal kitap ya da semavi kitap tanımları da kullanılmaktadır. Biz Kur'an-ı Kerim'deki ve Peygamber Efendimizin anlatımlarındaki bilgileri şöyle topladığımızda tarih boyunca gönderilmiş olan 4 tane önemli kutsal kitabın olduğunu görüyoruz. Bunlardan ilki sıralamasıyla söylüyorum ki az sonra da detaylarına gireceğim. Mikrofonu kapatalım arkadaşlar. Bunlardan ilki Hazreti Musa Aleyhisselam'a gönderilmiş olan Tevrat'tır. İkincisi gönderiliş olarak sıralamada da ikincisi Davut Peygamber'e gönderilmiş olan Zebur adlı ilahi kitaptır. Üçüncüsü Hazreti İsa'ya gönderilmiş olan İncil isimli ilahi kitaptır. Dördüncüsü son peygamber Hazreti Muhammed'e gönderilmiş olan son kutsal ve evrensel kitap olan Kur'an-ı Kerim'dir. Şimdi biz bunların birazcık detaylarına bakalım. Acaba bu ilahi kitapları birbirinden ayıran bazı özellikler var mı yok mu? Ona bir değinelim. Şimdi az önce söylediğim arkadaşlar, Hazreti Musa'ya Tevrat isminde bir ilahi kitap, Davut Aleyhisselam'a Zebur isminde bir ilahi kitap, İsa Aleyhisselam'a da İncil isminde bir ilahi kitap ve son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a da Kur'an-ı Kerim adlı ilahi kitap gönderilmiştir. Bakın şimdi bu üç tane, yani şuradaki üç tane ilahi kitapla ilgili bir takım anlatımlar olacak. Ona dikkat edelim. Şimdi Tevrat'ın özelliklerine gelirsek, gönderiliş açısından ilk olarak gönderilmiş ilahi kitaptır. Tarih içerisinde tabii kendisinden önce suhuflar gönderilmiştir. Orayı devre dışı bırakıyoruz. Şu anda sadece ilahi kitaplar üzerinden gidiyoruz. <clears throat> Gönderiliş olarak ilk sıradadır.
Dili İbranice'dir. Malum arkadaşlar Hz. Muhammed Arapça konuşulan bir toplulukta bulunduğu için Kur'an-ı Kerim'de Arapça dili üzere inmiştir. Çünkü her ilahi kitap indirildiği toplumun dili üzere indirilmesi gayet de normaldir. Zaten başka türlü de anlaşılmaz. Şimdi Tevrat'ın arkadaşlar dili İbranice'dir ve bugünkü Yahudiler, bugünkü Yahudi toplulukları mesela İsrail devleti var ya, o devlete bağlı olan ve dünyanın diğer bölgelerinde bulunan Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat olarak geçmektedir. Bunu da söyleyelim. Bir dakika. Çok ses geliyordu. Azıcık kapatayım. Tevrat'la ilgili bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar. Dili İbranice'dir. Şu anki Yahudiler onu kendilerinin kutsal kitabı olarak sayar. Hazreti Musa'ya gönderilmiş olan bir ilahi kitaptır. Aynı zamanda MEB müfredatına geçer ama burada almamış arkadaşlar. Önemli bir bilgi, Ahdi Atik olarak bilinir. Onu da ben yazayım arkadaşlar buraya. Ahdi Atik olarak bilinir. Atik Arapçada zaten eski demek. Tamam mı? Ahit de arkadaşlar söz demek. Ahitleşmek ne demek? Sözleşmek demek. Ahdi Atik eski söz. Neden bu Tevrat'a eski söz denmiş? Çünkü indirilen ilk ilahi kitap olduğu için. Bu bilgiyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Gelelim Zebur'a. Arkadaşlar Zebur şu anda günümüzde apayrı bir kitap olarak yok. Bu zaman içerisinde tabii ki şunu da en başta söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim hariç önceki 3 tane ilahi kitap zaman içerisinde bir takım insanlar ve topluluklar tarafından felaket derecede değişimlere maruz bırakılmıştır. Bazı yöneticiler gelmiş, içlerindeki emirleri, yasakları beğenmemiş, kafalarına göre değiştirmiş. Bazı din önderleri, tabii ki bu Yahudilerdeki ve Hristiyanlardaki bazı din önderleri bu ilahi kitaptaki ifadeleri, emirleri, yasakları, anlatımları kendi kafalarına göre değiştirmiş. Onun için bunu en başta söyleyelim. Tevrat, Zebur ve İncil, bunların ortak bir özelliği var. Asılları değiştirilmiştir. Peygamberlerine indirildikleri orijinal halleri maalesef yoktur. İnsanlar tarafından tarih içerisinde pek çok değişikliğe maruz bırakılmıştır. Bu sebeple Zebur da arkadaşlar başlı başına bir ilahi kitap formatında günümüzde yok. Genellikle Tevrat'ın bir parçası olarak basılmaktadır. Hatta yine burada yazmamış maalesef arkadaşımız. Ben onu da şuraya söyleyeyim. Arkadaşlar mezmurlar, bu ismi unutmayın. Az sonra da sorularda karşımıza gelecek. Zebur şu anda Tevrat'ın bir parçası olarak basılmakta. O parçaya da mezmurlar denilmektedir. Arkadaşlar Zebur Davut peygambere gönderilmiş olan bir ilahi kitaptır. Yine İsrailoğullarına gönderilmiş bir kutsal kitap olduğunu vurgulayalım.
Şunu da söyleyelim. Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim'de hüküm içerikli ayetler çoktur. Ne demek hüküm? Şunu yap, bunu yapma, şöyle yapmalısın, böyle yapmamalısın tarzında hüküm içerikli ifadeler çoktur. Ancak Zebur içerisindeki anlatımlar genellikle daha çok ilahiler, kasideler, işte Allah aşkını aşılayacak anlatımlarla daha fazla yoğun bir ifade tarzı bulunmaktadır. Bunu da söyleyelim. Gelelim arkadaşlar İncil'e. Şimdi İncil'de Hz. Muhammed'den önce gönderilmiş olan bir peygamber İsa Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim'den önce indirilen ve indiriliş sıracı üçüncü olan bir ilahi kitaptır. Şu anki Hristiyanlar da kendilerinin kutsal kitap olduğunu iddia etmektedirler. İncil'le ilgili bir küçük daha anekdot, daha doğrusu birkaç tane ekstradan bilgi vereyim arkadaşlar. Yine İncil'de İsrailoğullarına gönderilmiş olan bir ilahi kitaptır. Ancak arkadaşlar İncil muazzam bir şekilde Hristiyan kitlesi tarafından değişikliğe uğratılmıştır. Hatta öyle bir raddeye gelmiştir ki binlerce, bakın binlerce birbirinden farklı, dili farklı, anlatımı farklı, farklı tarihlere değinen, farklı olaylara değinen, hatta ve hatta aynı kişinin yaşamış olduğu aynı olayı farklı farklı şekillerde anlatan, birbiriyle çelişen pek çok İncil türleri ortaya çıkmıştır. Ve arkadaşlar İznik Konsili yapılıyor. Meşhur bir İznik Konsili ve bu İznik Konsili'nde İncil'ler teker teker inceleniyor. 4 tanesi kutsal kabul ediliyor. Markos, Matta, Luka ve Yuhanna İncil'leri. Markos, Matta, Luka ve Yuhanna İncil'leri. Bu İncil'lere neden Markos, Matta, Luka, Yuhanna ismi verilmiş? Maalesef arkadaşlar bu İncil'leri yazan insanların isimleri verilmiş. Halbuki Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim deyince bunlar başlı başına Yüce Allah'tan peygamberlere böyle indirilmiş olan ilahi kitaplardır. Mesela biz haşa Hz. Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'i demiyoruz. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim haşa Hz. Muhammed'in sözü değildir. Bizzat Allah kelamıdır. Ancak bize bir peygamber tarafından tebliğ edilmesi gerekiyor ve Peygamber Efendimiz onu bize tebliğ etmiştir. Ancak arkadaşlar İncil'ler dediğim gibi zaman içerisinde, tarih içerisinde muazzam bir değişime uğratılmıştır ve Markos, Matta, Luka, Yuhanna İncil'leri kutsal kabul edilmiştir. Bir tane daha bilgi verip İncil'lerle ilgili bölümü geçiyorum. Arkadaşlar Barnaba İncil'i. Barnaba İncil'i. Bu İncil kutsal kabul edilmemiştir. Neden? Halbuki Barnaba İncil'inin içerisindeki ifadeler Hz. İsa'nın tebliğ ettiği İncil'e ve Kur'an-ı Kerim'in getirdiği mesajlara daha yatkın. Bu sebeple Hristiyanlar Barnaba İncil'ini devre dışı bırakmışlardır. İçinde Hz. İsa'dan sonra ismi Ahmet olacak, yani Peygamber Efendimiz'e Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa diye 4 tane isim kullanılır. Peygamber Efendimiz'e işaret eden, onun geleceğini vurgulayan ayetlerin olduğu için bundan vazgeçmişlerdir. Böyle de bir ilginç yaklaşımları var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Temel olarak bilmemiz gereken bu Tevrat, Zebur, İncil ile ilgili anlatımlar bu kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'le ilgili daha detaylı bir bilgiye geleceğim. Bir saniye. Öncelikle şurayı bir alayım. Allah Allah. Bir saniye. Tamam. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e gelelim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'le ilgili temel bilgilere bakalım. Şimdi gönderilmiş olan kutsal kitaplar içerisinde Kur'an-ı Kerim'in çok ayrı bir formatı, çok ayrı bir yeri bulunmakta. Onu tabii böyle ayrılıcılıklı kılan en temel husus, diğer ilahi kitapların asılları değiştirilmiş ancak Kur'an-ı Kerim aslı değiştirilmeden günümüze kadar gelen son kutsal kitaptır. Tabii bunu böyle anlatınca da öğrencinin aklında şöyle bir soru oluşuyor. Hocam, Kur'an-ı Kerim'in böyle değiştirilmeden günümüze kadar geldiğini nereden biliyoruz? Tabii bu sorunun cevabını ekstra bir zamanımız olduğunda ben sizlere elbette anlatacağım. Özellikle 8. sınıfta arkadaşlar ve lise 1'e geçtiğinizde bunu daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Tabii şu anda vaktimiz kısıtlı olduğu için buna girmeyeceğiz ama şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim yani yüz binlerce insan tarafından bizzat Peygamber Efendimizin ağzından bize aktarılmış, bizzat Peygamberin vahiy katipleri tarafından yazdırılarak kitleler halinde aktarılmış olan bir ilahi kitaptır ki az sonra da ona değineceğiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim dendiğinde aklımıza şu bilgilerin gelmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim dendiğinde gönderilmiş olan son kutsal kitaptır. Bu bir. İki, dilinin Arapça olduğunu unutmayalım. Tabii neden dili Arapça filan buna da daha değiniriz ama şu anda vakit yok. Ve indirilmiş olduğu peygamber hangi peygambere indirilmiştir? Son peygamber Hazreti Muhammed'e indirilmiştir. Diğer ilahi kitaplar Tevrat, Zebur ve İncil, bunlar bölgesel ilahi kitaptır. Ne demek bu? Gönderilmiş oldukları toplumlarla ilgilidir. Anlaşıldı mı? Yani o bölgedeki, o yöredeki, o coğrafyadaki insanlara gönderilmiş olan bir ilahi kitaptır. Ancak arkadaşlar Kur'an-ı Kerim evrensel bir ilahi kitaptır. Ne demek evrensel? Bütün insanlığa gönderilmiş olan kutsal bir ilahi kitaptır. A'dan Z'ye Amerika'da, Jamaika'da, ne İngiltere'de, Fransa'da, Türkiye'de, Danimarka'da hiç fark etmiyor. Dünyanın neresinde yaşanılırsa yaşanılsın insanlar bu ilahi kitabın içeriğiyle amel etmekle yükümlüdür. Yani evrensel olması budur. Ve kıyamete kadar da arkadaşlar Allah'ın koruması altında olan ve insanların hayatlarını buna göre şekillendirmekle yükümlü oldukları bir ilahi kitap olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Allah arkadaşlar peygamberlere gönderdiği vahiylerin bazılarını kitaplar halinde göndermiş ki Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim böyle ve ilahi kitaplardan önce gönderilmiş olan bir takım sayfalar halinde ilahi kitapçıklar vardır ki biz ona ne diyoruz? Suhuf. Az önce ben Nebi peygamber, Resul peygamber ayrımını yaparken de buna değinmiştim. Kendisine suhuf verilen peygamberler de Resul peygamberler olarak nitelendirildiğini ifade etmiştim. Şimdi hangi peygambere kaç suhuf gönderilmiş hemen ona bakalım. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem'e 10 sayfa indir. Sayfalar derken arkadaşlar şöyle kitap sayfaları gibi düşünmeyin. Bunlar arkadaşlar suhuflar, yani bir kitap içerisinde birinci ünite, ikinci ünite, üçüncü ünite olur ya. Hani o küçük yani ünitelere sayfacıklar var ya, öyle düşünün arkadaşlar. Yoksa 10 tane sayfa değil. Hazreti Şit Aleyhisselam'a 50 suhuf indirilmiştir. İdris peygambere 30 suhuf indirilmiştir. Hazreti İbrahim'e de 10 suhuf indirilmiştir. Hazreti Şit deyince de aklıma arkadaşlar bir bilgi daha geliyor ki bunu Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 tane peygamber ifadelerini anlatırken orada da söylemiştim. Şit peygamberle ilgili özel bir durum vardı. Neydi o? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı 25. Ama her peygamberin ismi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Hayır. Aynı zamanda peygamberimizin bizlere haber verdiği Kur'an-ı Kerim'de ismi geçmeyen önemli peygamberler var. İşte Şit peygamberler bunlardan bir tanesidir. Bakın ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmez, kendisinden bahsedilmez ama Peygamber Efendimiz onun hayatıyla ilgili bir takım bilgileri bize aktarmıştır. Kendisine 50 suhufluk bir ilahi kitapçığın verildiğini bizlere ifade etmiştir. Tamam. Evet. Suhuflar ve ilahi kitapla ilgili temel bilgiler bunlar.